Sen madem merdivenlerde oturmaya karar verdin.
Ee,
Ha, ağzın hep çikolata. <laughs> Islak mendil.
dilim, dilim kahverengi olmuş.
Gösterme sakın. <laughs> Evet.
Dilim kahverengi olmuş mu?
Olmuştur tabii ki çikolatalı kek. Yapma, çok çirkin.
Göstereceğim.
<laughs> Hayır, yapma.
Anne.
Çınar, çok yoruldum.
Biraz oturacağım.
Hadi bakalım otur.
Oy.
Hadi otur bak. Ay çok.
Bunda da çikolata var.
Nerede?
Sırtında
Sırtında çikolata olamaz. Hayır, çikolata değil. Hani bir şey sürdüler ya. <laughs>
krem.
Ah evet krem. Yoruldun mu?
Evet.
Hadi gidelim. Dinlendin mi? Çık merdivenler.
Anne eve gidince de video çek.
Tamam. Merdivenlerden yukarı çık.
Bu kutu oynarken çekelim aslında.
Tamam, anlaştık. Sen önüne bakarak çıkar mısın? Lütfen düşersin. Tamam, önüne bakarak çık. Ama düşeceksin.
Yok işte. Zaten merdivenleri ay düşmedim bu.
Çabuk, ay düşmüyorsun artık.
Gördüm.
Büyüdün galiba sen artık. Hadi yürü.
Ay sen de böyle çıkabilirdin değil mi?
Ben çok tercih etmiyorum öyle çıkmayı. Ama şimdi biz karşıya geçeceğiz. Ne yapmamız gerekiyor karşıya geçerken?
Koş.
Koşmak mı? Hayır. Önce nereye bakmamız gerekiyor?
Sağa ve sola.
Sağ tarafın neresi? Bravo. Sol tarafın neresi? Hadi geç. Bak bakalım. Hadi geç bakalım. Aferin benim oğlum. <laughs> Senin koşmanı yerim ben. Hadi yürü, devam et. <laughs> Oradan da mı çıkacaksın?
Denge.
Tamam.
Anne.
Aa! <laughs> Ya gel gel. Ver elini. Aa, aa, aa. <laughs> Düşüyorduk. Tamam. Tamam.
Dur gibi daha.
Hadi yürü. Devam et. Yürü bakalım. Yani yolda böyle <laughs> normal yürüsen olmuyor değil mi? <laughs> Şabidik. Tavuk musun sen?
Anne.
Heh.
Okulda şöyle yapıyoruz. Öğretmen müzik açtığında şey, tavuk oluyoruz, bizi tavuklar kovalıyor. Bak şöyle yapıyor.
Aha.
Bak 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 bak.
<laughs> Çok tatlı. Ay yoruldum, hadi gidelim.
Kırmızı.
Dondurmacı kırmızı mı?
Ketçap kırmızı.
Ay özür dilerim, pardon.
Ketçap kırmızı.
Çınar.
Şimşek McQueen kırmızı.
Başka bir renk bulalım mı şimdi birlikte?
Evet, kırmızı araba.
Ama bir dakika, başka renk bulacağız dedik.
Tamam.
Sarı bulalım bu sefer, ne dersin?
Olur.
Sarı renk.
Sarı.
Ne olduğunu da söylemen lazım.
Sarı taş. Sarı yol.
Aa evet, sarı yol.
Sarı kapak.
Evet, sarı kapak. Başkası. Aa bak.
Sarı boru.
Aa evet, orada da sarı boru var değil mi?
Anne sarı kutu.
Sarı kutu, ilaç kutusu.
Sarı ilaç kutusu.
Bak şurada koskocaman sarı bir P T T yazısı var.
Evet. Sarı.
Bakalım başka sarı.
Limon sarı. Limonu düşündüm.
Düşündüğünü değil, gördüğünü söyleyeceksin.
Anne sarı.
Evet.
Ama silinmiş.
Olsun gene de.
Anne sarı. Altın olsa da sayılır. Anne sarı.
Evet evet, sayılır tabii ki, altında sarı.
Evet.
Başka?
Sarı diğer tarafları.
Tamam ama altınları sayıyorsun durmadan. <laughs>
Sarı taş minnacık.
Onu da saymıştın. Saydıkların olmaz.
Ha bak sarı şeyler var.
Ne var?
Çizgiler.
Bakalım. Ha evet, bir sarı binanın e, kenarında sarı sarı çizgiler var. Evet, süs yapmışlar. Aa ben bir sarı buldum.
Ne?
Şu karşı kaldırımda sarı bir demir var bak. Bak şurada şurada şurada. Gördün mü?
Anne bak sarı güneşli şey var.
Evet.
Mavide.
Bak şurada da sarı bir yazı var.
Ben gördüm ilk önce.
Hayır, ben gördüm.
Hayır ben.
Ben söyledim.
Anne sarı taksi.
Evet, sarı taksi. Sarı zor oldu değil mi? Bulamıyoruz çok fazla sarı. Sen madem <laughs> merdivenlerde oturmaya karar verdin.
Ee,
Ha, ağzın hep çikolata. <laughs> Islak beni.
dilim, dilim kahverengi olmuş.
Gösterme sakın. <laughs> Evet.
Dilim kahverengi olmuş mu?
Olmuştur tabii ki çikolatalı kek. Yapma, çok çirkin.
Göstereceğim.
<laughs> Hayır yapma.
Anne.
Çınar, çok yoruldum.
Biraz oturacağım.
Hadi bakalım otur.
Oy.
Hadi otur bak. Ay çok.
Bunda da çikolata.
Nerede?
Sırtında
Sırtında çikolata olamaz. Hayır, çikolata değil. Hani bir şey sürdüler ya. <laughs>
krem.
Ah evet kral. Yoruldun mu?
Evet.
Hadi gidelim. Dinlendin mi? Çık merdivenler.
Anne eve gittiğimiz yere video çek.
Tamam. Merdivenlerden yukarı çık.
Bu kutu oynarken çekelim hatta.
Tamam, anlaştık. Sen önüne bakarak çıkar mısın? Lütfen düşersin. Tamam, önüne bakarak çık. Ama düşeceksin.
Düşmez. Zaten merdivenleri ben düşmedim.
Çabuk, ay düşmüyorsun artık. Büyüdün galiba sen artık. Hadi yürü.
Ay, sen de böyle çıkabilirdin değil mi?
Ben çok tercih etmiyorum öyle çıkmayı. Ama şimdi biz karşıya geçeceğiz. Ne yapmamız gerekiyor karşıya geçerken?
Koş.
Koşmak mı? Hayır. Önce nereye bakmamız gerekiyor?
Sağa ve sola.
Sağ tarafın neresi? Bravo. Sol tarafın neresi? Hadi geç. Bak bakalım. Hadi geç bakalım. Aferin benim oğlum. <laughs> Senin koşmanı yerim ben. Hadi yürü, devam et. <laughs> Oradan da mı çıkacaksın?
Denge.
Tamam.
Anne.
Aa! <laughs> Ya gel gel. Ver elini. Aa, aa, aa. <laughs> Düşüyorduk. Tamam. Tamam.
Dur gibi daha.
Hadi yürü. Devam et. Yürü bakalım. Yani yolda böyle <laughs> normal yürüsen olmuyor değil mi? <laughs> Şabidik. Tavuk musun sen?
Anne.
Heh.
Okulda şöyle yapıyoruz. Öğretmen müzik açtığında şey, tavuk oluyoruz, bizi tavuklar kovalıyor. Bak şöyle yapıyor.
Aha.
Bak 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 bak.
<laughs> Çok tatlı. Ay yoruldum. Hadi gidelim.
Kırmızı.
Dondurmacı kırmızı mı?
Ketçap kırmızı.
Ay özür dilerim, pardon.
Ketçap kırmızı.
Çınar.
Şimşek McQueen kırmızı.
Başka bir renk bulalım mı şimdi birlikte?
Evet, kırmızı araba.
Ama bir dakika, başka renk bulacağız dedik.
Tamam.
Sarı bulalım bu sefer, ne dersin?
Olur.
Sarı renk.
Sarı.
Ne olduğunu da söylemen lazım.
Sarı taş. Sarı yol.
Aa evet, sarı yol.
Sarı kapak.
Evet, sarı kapak. Başkası. Aa bak.
Sarı, sarı.
Aa evet, orada da sarı boru var değil mi?
Anne sarı kutu.
Sarı kutu, ilaç kutusu.
Sarı ilaç kutusu.
Bak şurada koskocaman sarı bir P T T yazısı var.
Evet. Sarı.
Bakalım başka sarı.
Limon sarı. Limonu düşündüm.
Düşündüğünü değil gördüğünü söyleyeceksin.
Anne sarı.
Evet.
Ama silinmiş.
Olsun gene de.
Anne sarı. Altın olsa da sayılır. Anne sarı.
Evet evet sayılır tabii ki, altın da sarı.
Evet.
Başka?
Sarı diğer tarafları.
Tamam ama altınları sayıyorsun durmadan. <laughs>
Sarı taşıyım ben.
Onu da saymıştın. Saydıkların olmaz.
Ha bak sarı şeyler var.
Ne var?
Çizgiler.
Bakalım. Ha evet, bir sarı binanın e, kenarında sarı sarı çizgiler var. Evet, süs yapmışlar. Aa ben bir sarı buldum.
Ne?
Şu karşı kaldırımda sarı bir demir var bak. Bak şurada şurada şurada. Gördün mü?
Hı hı. Anne bak sarı güneşli şey var.
Evet.
Mavide.
Bak şurada da sarı bir yazı var.
Ben gördüm ilk önce.
Hayır ben gördüm.
Hayır ben.
Ben söyledim.
Anne sarı taksi.
Evet sarı taksi. Sarı zor oldu değil mi? Bulamıyoruz çok fazla sarı.
Sarı ok.
Ha evet gördüm, ben de gördüm. Lan niye ben göremiyormuşum ya?
Evet.
Görüyorum. Aa bak sarı bir e, bank. Hani oturuyorlar ya. Arkası.
Sarı duvar.
Evet sarı duvar.
Aa, sarı şurada.
Ay <laughs> düşüyorduk az kalsın değil mi?
Değil mi? Hı?
Şu ortadaki de sarı mı?
Evet.
Bravo sana. Bir sürü sarı şey buldum. Bir sürü.
Hastaneden çıkınca da şey buluruz.
Ne?
Grileri.
Gri çok zor olmaz mı ya?
Olur.
Mavi arayalım.
Zor istiyorum.
Ama hastaneden çıkınca mavi arayalım. Ne dersin?
Hayır.
Tamam peki gri istiyorsan gri arayalım.
Gri çok zor.
Ne renk istiyorsan onu arayalım. Ay. Ya montumuzu giyiyoruz. Sıcaklıyoruz, çıkartıyoruz, üşüyoruz. Nasıl bir hava bu?
Hı.
Değil mi?
Hı.
Uy.